Merhabalar arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün sizlerle Hypixel Bedwars'ın ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Video geçmeden önce hemen aşağıdan like atıp bir de abone olursanız sevinirim diyorum ve videomuz başlıyor. Evet arkadaşlar, bugün Hypixel Bedwars'ın yepyeni mükemmel bir bölümüyle sizlerleyiz. Önceki bölümde yaptığımız hataları yapmayıp çok güzel bir maç olmasını diliyorum. I got bed yazacağım. I got bed yazdım bence. Kaplar bizim adam, helal. Bizim arkadaş kaplıyor yani, ondan benim kaplamam hiç gerek yok. Şöyle atıyorum malzemeleri. Hiç gerek yok yani, boşuna şimdi şöyle bir 48 tane blok bir de şunlardan alırsam takımlara gitmek için şu an çok iyi bir şekilde hazırım. Bizim arkadaşlar ne tarafa gidiyor? Evet, elmasa gidiyorum. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir şey yapalım ki direkt gelir gelmesinler. Ve güzel bir şekilde hemen geldi bir tane arkadaşımız. Hop, bir dakika, bana vurmadan gitti, bir dakika, bana vurmadan gidemezsin. Bu ben aldım bu arada kill arkadaşlar, hiç affetmem, direkt aldım kill'i. Hemen bu arada hemen bir tuzak geliştireceğim. Takımım için önemli bu arada tuzak geliştirmek. Bed Wars'ta Bed Wars canlı yayını için de mükemmel bir like bekliyorum. 1 saatlik Bed Wars canlı yayını açacağım. Onun için mükemmel bir like patlaması bekliyorum bu videoya. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle bir tane madenci yorgunluğu tuzağından aldım arkadaşlar. Hemen şunu da şuraya atıyorum. Bunu da atıyorum. Bunu da atıyorum. Şu an çok bir şey gerek yok. 39 tane blokla gidebilirim. Bilmiyorum, kırmaya mı giderim? Çünkü şu an eşyalarım da var aslında üstünde. Şu an yataklarını görmüyorum. Yataklarını gördüğüm an bakacağım. Şu an aslında yatakları da çok kaplı değil. Bakın şöyle şurada görüyorsunuz. Şu an kimse yok. Şu an kimse yok arkadaşlar. Aa, bir dakika, git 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 git. Gidiyorlar arkadaşlar, gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Evet, işte bu çok iyi bir taktikti. Bekleme taktiği iyidir. Her zaman işe yarar. Şöyle de kırdık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kırdık. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Evet, bizim arkadaş yardım et, kavur beni. Hop. Bunun PvP'sine hiç alışkın değilim bu arada arkadaşlar. Bir tane aradan kestim, güzel. Şunu da kestim. Şunu da aldım güzel bir şekilde. 2 kill. Ha, böyle el çök kalk yapıyor ama çök kalk yapmayın arkadaşlar. Team olmak bu oyunda yasaktır. Güzel. 3 tane şu an arkadaşlar görüyorsunuz. Bir de şuraya. Ah be arkadaşım, bekle seni. Çok kusura bakma ya. Şu atayım da alırsa alsın, almayacak gibi gözüküyor. Hemen şu envanter düzeni yapmam lazım. Hemen bir zırh çekeyim hemen hızlısından. Şuradan zırhımı çekeyim ve zırhsız bir şekilde arkadaşlar takım sildik. Çok güzel bir takım oyunuydu. Bir dakika, kırılıyoruz kırılıyoruz kırılıyoruz. Ne yapabilirim? Şu an trap geliştirmek dışında başka bir işe yarayacağımı düşünmüyorum. Kırılmazsak güzel olur. Hemen bir tane daha trap geliştirdim. Takım inşallah içeride değillerdir. Hop, bir dakika. Bomba almam lazım. Ondan bekliyorum şu an buralarda. Şöyle biraz daha blok. Sonra bunu geliştirelim. Şunu geliştirelim. Biraz blok. Tamam, güzel. Şu an iyiyiz. Şöyle güzel şey eşyalarımız var. Adamların base'inde de çok bir şey yokmuş. Hemen şuradan biraz toplayıp şurayı da toplayıp aldım ve gidiyorum arkadaşlar. Takım oyunuyla çok güzel, mükemmel, efsane bir maç. Şöyle görüyorsunuz, kırdım falan buraları. Hemen şuraya da kapayım da belki biri falan gelir görmezse hemen tık tık. Hemen gidelim arkadaşlar. Creeper şeyinden onu da almış. O arkadaş da almış. Bende var, görüyorsunuz. Oo arkadaşlar, orada boşluk vardı. İyi ki de düşmedim. Şansla CTRL ile basıktı. Bu arada maviye doğru gidiyoruz. Nereye gittiğimiz hiçbir fikrim yok. Yani başka yakınımızdaki takıma da gelebiliriz. Şunu attım. Bir dakika, patlasın. Patla patla patla. Şu içine giriyorum, içine giriyorum, içine girdim, içine girdim. Mükemmel bir oyun olacak. Ya bir dakika ya, bir dur.
Şöyle hızlı. Çok iyi. Arkadaşlar 2 bed kırdım. 2 tane bed kırdım bu oyunda. Dünyanın en iyi oyunlarından biri. Yani şu an benim attığım iki video olmasına rağmen en iyi videolardan biri. Hop geldim. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar öldüm ben. Öldüm, öldüm, öldüm. Bu ne eğiliyor bana? Bir dakika, bunun şu an sıfır canı kaldı da bu bana nerede eğildi onu anlamadım. Eğil kalk yaptı, bilmiyorum. Team olmam arkadaşlar. Team olmayın. Zaten banlanabilirsiniz yani, hiç öyle risklere girmeyin. Hiç gerek yok yani. Full blok alacağım şu an. Şöyle hemen buraya bir tamamlayayım yolu. Arkadaşlar şu an sağda görüyorsunuz güzel bir şekilde. 2 tane kill almışım. 2 tane final kill almışım ve 2 tane de yatak kırmışım. Baya güzel. Bu yatağı da ben kırmak istiyorum. Ve çok iyi şansa tutunduk. Hemen şöyle arkadaşlar hızdan bir yol yaptım. Hemen o da yükseliyor. Ben de yükselirim. Hiç sıkıntı değil. Ben de yükselirim. Hiç sıkıntı değil. Şöyle hızından biraz blok düşüyorum. Bu arada çok güzel oldu yani. Hop! Şöyle tutunamadım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. İlk ölmemizi yaşadık büyük ihtimalle. İkinci pardon. Güzel bir şekilde gittik. Blue'yu kırdık. Green'i temizledik direkt zaten. Kırdık ve temizledik. O bayağı iyiydi. Küçük bir lag var oyunda. Onu da söyleyeyim. Şöyle hemen şunları atacağım. Gelen mi var? Yok, gelen yokmuş. Bir tane taş kılıç ve bayağı bir blok alıp yukarıdan gitmeyi planlıyorum. Şöyle şunu da geliştireyim. Tam biraz daha blok alalım. Şunu da atalım, arkadaşımız kullanır falan. Attım mı? Atamamışım. Hemen attım. Bizim arkadaş geldi, burada duruyor, bir dakika. Oo, çok kalk yapmayalım arkadaşlar lütfen ya. Yani team olmayalım, bakın çok güzel bir şu an eldeyiz. Yani bu elde böyle şey yapmayalım lütfen. Ah gitti. Ink yazayım da geldiklerini bizimkiler öğrensin. Spectator, ha tamam şey diyeyim diye. Öldüm de o sırada yazdığım şey yapmadı. Hiç sıkıntı değil, bir dakika geldi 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 geldim geldim, yardıma geldim, hemen yardıma geliyorum. Şu ölüm atlayışı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane oyur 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 gelen var gelen var, yukarıdan gelen de olabilir bu arada arkadaşlar. Geldiler. Hiç sıkıntı değil, ölürsek de sıkıntı değil. 3 kill almışız. Daha demin de kill aldım bu arada büyük ihtimalle. Evet bakın kill aldım. Bakıyorum hemen geldim. Hop yardıma yardıma koşuyorum şu an. Yani hiç sıkıntı değil, biraz alalım. Baya 3 kill 5 kill almışız şu an, güzel. Belki kill tablosunda falan çıkarız, o zaman çok güzel olur. Ben öyle şeyleri istiyorum. İkinci maç, ikinci bölümden çok güzel bu arada maçlar dönüyor. Hemen şöyle bir şey yapacaktım. Adam gelir bana doğru diye dedim. Taktik yaptım da olmadı hiç. TNT ile gitmek lazım. Bu adamları boş bir yere gidersek çok saçma olur yani, onu söyleyeyim. Hemen şöyle geliyorum, bekliyorum şu an. Şu an F5'ten çıktım hemen. Şu an buradaki sandık eşyaların hepsini alıyorum. Hiç boş boş gidip ölmeye hiç gerek yok. Geldiler geldiler geldiler. Geldiler, gidiyorum geliyorum. Hayır, kırılacağız. Döşeyin hemen bir şey döşeyin şuraya. Bloğum yok, blok blok koy blok. Ha, tamam. Tamam, ben bunları kırmamız lazım yoksa biz gideceğiz arkadaşlar. Hemen bir tane bomba alıyorum. Bunu alıyorum. Bunları geliştirmem lazım tabii ki de. Hemen şöyle biraz bayağı bir blok almam lazım da hiçbir şey alacak bir şey. Altın demir falan kalmadı. Geliyorlar bu arada. Bir tane bundan da alıyorum. Sonra bayağı bir şey alacağım. Tam bir tane de TNT çok iyi. Şu an çok hazırız. İnşallah yolda böyle kötü bir şekilde düşmem. Yani demeyelim zaten, düşmeyelim. Hemen gidiyorum. Kırıyor kırıyor. Ha tamam. Bizim arkadaşmış. Arkadaşlar bunlarda TNT bayağı fazla var. Yolda gidip de TNT'mi harcamak istemiyorum. Hop geldim.
TNT'si var mı? Şey bombası var mı diye bakıyorum da. Yani hiç belli değil şu an bombası olup olmadı. Şöyle biraz temkinli yükseliyorum. Bir dakika. Sağ klik basmadı bir anda arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil, biraz konuşmaya daldım. Video güzel şekilde akıyordur umarım diye diyorum. Hemen biraz konuşmaya daldım. Şu taktik her zaman işe yarar. Yok be, yaramadı arkadaşlar. Bu arada çok sıkıntıdayız ya. Bizim arkadaşı da öldürüyorlar. Yok yok. Bizim bunlara acilen çok iyi şeyler yapıp yani böyle çok iyi hazırlanıp gitmemiz lazım. Ben hızlıdan şuradan koşuyorum. Bomba falan atarlarsa hızlı hızlı koştum. Evet güzel. Ya gelecekler, bizi kıracaklar büyük ihtimalle de. Ya bilmiyorum, geliyorlar bu arada. İyi kötü de oynamadıkları için bir tık tırsıyorum. Şöyle bir tane attım, belki düşer. Tam ucu ucuna düşmedi. Sıkıntı yok. Hemen gidiyorum, bombam falan da var. Ondan şuradaki elmasları toplayayım o zaman. Koruma 1 varmış. Hiç sıkıntı değil. Trap geliştiririm. Yani gelecekler taktiği kıramasınlar. Hemen bayağı bir trap geliştireyim yolda. Hemen bayağı bir trap de geliştiriyorum şimdi hemen arkadaşlar. Hemen 2 saniyede beklesin bizim arkadaşlar. Bir tane madenci yorgunluğu, bir tane körlük. Sonra da hemen bizim oraya bir tane can yenileme şeyinden yaptım arkadaşlar. O da iyi bir şey. Hemen bir tane TNT alıyorum. Bayağı iki tane blok sonra TNT. Şey aldım, anladınız arkadaşlar siz. Bayağı bir bu arada malzeme harcadım. 3 tane TNT ile falan dolaşıyorum. Sıkıntı, dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim arkadaşlar tamam, güzel token falan aldım. Hala 3 seviyeyim bu arada, hop oradan düşmeyelim. Bir dakika. Şöyle bir şey yapmam lazım. TNT jump yapmayı denedim. Oldu mu bilmiyorum. Ne kadar oldu bilmiyorum artık. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Yolumu falan patlattım ki gelmesinler bana doğru. Şu an canım çok az. Canım çok az arkadaşlar. Gelirse ölebilirim. Tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı değil. Şu an hemen buradan altın elma alacağım. Hemen altın elma ile bomba almam lazım. Hemen bir tane bomba ve şeyler aldım. Tamam, altın elma alalım. Altın elmayı da buraya koymamışım arkadaşlar. Daha dediğim gibi market düzenini bile yapmadım tam adam akıllı. Hemen gidiyorum, base'e yardıma gidiyorum şu an. Bakalım var mı orada biri? Koşuyorum. Hayır ya, bak geldi geldi. Şöyle bir şey yapar mıyım? Şöyle bir şey attım. Ah be, yapamadım. Sen gel gel. Sen oradan gel. Lütfen gel. Sen gelirsin. Ben yükseleceğim bu arada hemen şöyle. Geliyor mu adam diye ses kas. Ben yavaştan yol yapayım da. Bana bize gelecek o büyük ihtimalle. Hiç sıkıntı değil, artık kırılıyorsak da kırılalım. Güzel bir maç oldu çünkü sonuçta. Yani bu maçı da kötü bir maç deyip atmamazlık yapamam. Güzel kaliteli bir maçtı. Ya TNT'leri çok harcadım arkadaşlar. Sıkıntı o. Bu maçın sıkıntısı o oldu. Bu arada ortaya ortaya da topluyorlar. Invis olup bizi gelip kıracaklar, ben size diyorum arkadaşlar. Geliyor mu diye baktım. Sıkıntı yok, gelmiyor gelmiyor. Hemen hızlısından koşuyorum. TNT'yi yerleştirip kırmaya çalışacağım direkt. Ya buradan atlarsam çok canım gidecek. Şuraya atlayayım ben. Bu ne ya?
Ha, yanıyormuş, şey yanıyormuş. Ben dedim arkadaşlar ne oluyor ve trap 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 kırılıyor şu an büyük ihtimalle. Kırıldık, kırıldık mı? Kırıl. Böyle şey havada falan kırılmasak iyi olur. Koşuyorum şu an, kırmızıyı kırmaya çalışıyorum çünkü kırmızılar büyük ihtimalle bizde hepsi. Evet, hepsi bizde, hepsi bizde. Hepsi bizde, beni görmedi, çok iyi. Bura kırmızı mıydı? Arkadaşlar kırmızı deyip deniyorum da olmayabilir bura kırmızı. Kırmızı herhalde burası arkadaşlar. Ve arkadaşlar kırdım. İşte bu. Öldürdü, öldüm. Hiçbir sıkıntı yok. 3 bedi de ben kırdım arkadaşlar. Şu bir dakika. Kırılıyoruz. Bizim bed kırılıyor. Bizim bed kırılıyor. Hayır hayır. Koş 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 koş. Bizim bed kırılıyor arkadaşlar. Yardım, koşun, şurada şurada. Görüyorum. Ve çok iyi. Arkadaşlar çok iyi bir maçtı. Takım oyunu efsane bir oyun. Efsane oyundu yani şu an. Oynadığım en efsane oyunlardan biriydi. Ciddiyim arkadaşlar. Şöyle hemen blok alıp yolda biraz insanlara bakacağım. Çünkü gelebilirler her an bize. Geldiler büyük ihtimalle de. Güzel bir şekilde 3 bed kırdım. 3 tane de final kill'im var. 3 tane kill'im var. Bayağı güzel bir maçtı arkadaşlar. Yani en kaliteli maçlarımdan biri. Hop bir dakika. Bir dakika, hemen şöyle yol yapmaya çalışacağım da yetişmeyebilir yolumuz. Yani şey oraya kadar gitmeyebilir. 2 kişi kaldılar bu arada, büyük ihtimalle win gelecek. Çok iyiydi. Bu arada bana final kill yazıyor hala. Şey bedlerini ben kırdım diye. Hayır. Yanlışlıkla düştüm. Ink yazmam lazım. Ink yazmam lazım. Yanlışlıkla shift'e bas. Shift'ten elimi çektim. Büyük ihtimalle kırıldık şu an. 3, 2, 1. Geldim. Hop bana ver, bana ver. O kill'i bana ver, bana. Yeah, GG arkadaşlar, GG. Çok güzel bir şekilde kill aldık. Şöyle görüyorsunuz. Sıralama tablosunda ben var mıyım? Yokum tabii. 7 kill var. Ha, benim de 7 kill'im var. Ya bu büyük ihtimalle arkadaşlar aynıyız. Benim için imzalanacak da set hemen şöyle görebilirsiniz. Şurada görün. Şurada hemen. Dediğim gibi çok güzel bir maçtı. Çok güzel final kill'ler falan aldık. Bunun üstüne bir lobiye giderim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şöyle hemen lobiye güzel bir şekilde geçiyorum. Evet arkadaşlar, bunun hatırına çok güzel bir lobi çektik. Hemen hiç sıkıntı değil. Şu an çok güzel bir maçtı bu arada. Yani bugünkü oynadığımız maçlar çok kaliteli ve çok iyi maçlardı. Yani bayağı bir 3-4 tane kill aldım. 3-4 tane final kill aldım. 3 tane bed'i de ben kırdım filan. En efsane oyunlarımdan biriydi. Bunun hatırına aşağıdan çok güzel bir like atmanızı diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.